Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun oğlum?
Uzun zamandır görmüyorum.
Arkadaşlar öğretmenden izin aldık tuvalete gideceğiz diye ama hangi tuvalete gideceğimizi söylemedik. Evimizdeki tuvalete gidiyoruz.
Baba, benim dedem tek arkadaşımdı. Onu neden huzur evine götürdün? Gökhan yapma böyle. Onun için orası daha iyi. Orada arkadaşları var. Orada daha mutlu olacak. Buna emin ol. Anlıyorum baba. Sen de ileride mutlu olmayı hak ediyorsun.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin. Belli etmesem de her şeyden özeldin. Değer verdiğin şişenin kafası annemden güzel mi?
Teyze buralarda falcı varmış.
Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Just sing this song so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Just sing this.
Vallahi arabalar vızır vızır geçiyor. Vızır vızır. Vızır vızır ne lan? Sivrisinek misiniz lan siz? Oo!
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım.
Have to do less with baby boy, you know I.
Run.
Ne yapıyorsunuz siz burada lan? Bana ne lan? Anne baba bugün Yunus'ta yatabilir miyim? Tabii ki de yatabilirsin oğlum, gel. <laughs> Anne, baba, bugün aranızda yatabilir miyim? Tabii ki de yatabilirsin oğlum, gel.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belim doğrulur. Kim olacak belli mi olur?
Akşam akşam bu ne enerji?
İçimden geldi.
Çılgınsın man.
Hadi. What you gonna do?
Mezun tayfa.
Mezun tayfa. Gidici tayfa.
Sokucu tayfa. Pardon hocam.
Tövbe estağfurullah.
Big up yourself, 'cause you know they don't. I chew, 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 'cause they hope I chew.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Neden ağlıyorsun küçük? Bir yerin mi acıyor? Sana ne be, git başımdan zille. Aa!
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü ve toplayamadım.
Çıtır çıtır. Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Sakla samanı, inekler aç kalsın.
Senin kafanı s**.
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could on you.
Kızlar neden vs.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.